Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün yine antika pazarındayız ama neredeyiz?
İstanbul'dayız.
İstanbul'da Feriköy Antika Pazarı'nı gezmeye geldik. Birazdan koleksiyon avı yapacağız hem de sürpriz bir isimle.
Bakalım kim?
Evet, sürpriz konuklarımız burada. Hepinizin çok yakından tanıyacağı.
Oğlum aile fotoğrafı gibi. Şu an insanlar fotoğraf çekiliyor sanıyorlar.
Aynen aile fotoğrafı oldu.
Abi epik düşler geldi. Deplasmandalar. Feriköy Antika Pazarı'na geldik. Şu an aşırı mutluyum ve eyyamı bahur sıcakları bak. Geçenki videoda bahsetmiştim. Dün haberlerde gördüm.
Evet. Evet.
Geldi. Geliyor abi.
Geliyormuş da.
Ve biz yine bugün siyah giyindik.
Ama bizi sıcaklar durdurabilir mi? Tabii ki durduramaz.
Asla durduramaz kardeşim.
Evet, asla.
Amele yanı olana kadar devam edeceğim.
Evet, koleksiyon için ava başlıyoruz.
Oğlum ne oluyor lan?
Mesut abi. Yine karşılaştık.
Evet.
Şimdi galiba onu da dövecekler ya. Şimdi kadar kaç bakayım nasıl gidiyoruz? Epik düşler var bak.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Epik düşleri de tanıyor musun?
Fotoğraf çekinelim mi yine abi?
Oğlum adama selam versene.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Çekiyorum.
Feriköy hatırası. Cheese.
Güzel.
Peynir.
Evet, şimdi geziyoruz. Mesut ve Özge ile.
Hemen oradan.
Zehir burada başlıyor.
Evet başlıyor.
Tezgah çık.
Gelmese.
Bu LC Waikiki'nin iklim örtüsü bu. Hani
Evet iklim örtüsü. Her yerde bundan var burada.
eski setler, bulvar setler güzeldir. Anne sütünden sonra
Bulvar seti. Teletabiler. Seninkiler var bak.
Evet.
timsahları seviyorum.
Ha burada çimlerler falan.
Ne bunlar ya? Bizim zamanımızın şeyleri değil. Ha ekşi ha bende bu var.
Benim hiç yoktu ya küçükken.
Bu Yunus balığı var ha. Hatta Fırat Albayram geldi bunu neden çekmecede saklıyorsun dedi.
Ha evet evet onu hatırlıyorum.
İnanılmaz. Kör kuşun yuvasını rüzgar yapar. Oğlum böyle. 1, 2, 3, 4, 5. İki tane kayıp.
İki tanesi kaçmış.
İnanılmaz. Bu ne ya? Hot Wheels Bomb Shaker gibi falan değil mi? Hot Wheels'ın Lego arabası. Cüceler bir durun oğlum siz de ne meraklısınız devrildi arkadaş. Adam Tamam festivalde buluşuruz şöyle kenara çekelim.
Şu anda almadım.
Abi onu söylemeyi unuttuk da geçen Cuma günü gittik sen bin lira at yapıyormuşsun. İki saat seni bekliyorum. Gelecek.
O, sen nerede oturuyorsun?
Çılgın şarkılar.
Cumartesi günü gelecek.
Bunlar bildiğin Sunay Akın'ın araba. <laughs> Ya National Icon setinde çıkmadım şu arabadan ya. Aynı mavi gri şeritli.
Evet. Ama o Mercedes'miş.
Bu Mercedes mi?
Evet.
Allah Allah. Sende de ne göz var adam. Ben gözlük takmadım ki bugün işte. Ya yaşlandık ya.
Otobüsler güzel.
Allah bilir kaç yılın şeyi bunun.
Kaç yıllık? Yazar mı ki? Ama ben hiç ellemeyeyim.
Abi elimizde kalabilir.
Aynen.
Şuraya bak.
Özgür, Pretty Little Baby şarkısındaki kadının albüm kapağı gibi şu çizimler, arabalar.
Aynen.
Annemin porselenleri bunlar. Bak şu Hot Wheels sergilemek için şu şeyler de işe yarıyor ya.
Ha şeyleri evet.
İsmi aklıma gelmedi.
Aynen.
Yaşlılar yazsın. Bak en ölüsü 26-27 yıllıktır bu. Bundan hep korkardım. Kovboyların arasında böyle astronot gibi geziyordu. Gri. Aynısı. Bak bunlar o şey bebekler.
Ha bunları hatırlıyorum ya.
İsmi neydi Özge ya bunların? Sen bilmezsin ki yani.
Bunların böyle pembe şeffafı falan vardı.
Gülüyorsun anca Bebekler çok çeşitli. Şuraya bak incik boncuk bir şey bak bu da çok eski kinderdir. Bunlar eksik parçaları var tabii. Kinderleri hepsini bir arada.
Eski Kinder oyuncakları çok güzeldi bu arada. Şu an maalesef.
Ya şimdikilere baksana yani. Bir eskilere bak bir yenilere bak.
Aynen maalesef.
Yüzük çıkıyor su sıkıyorsun sürekli.
Birincisi bu atasözü der ki Eskiler daima
Getirdik. Hala bak ya.
Temu'dan.
Bunlar Göksel'le sinemaya gittik. Adam 6000 liraya dinozor aldı ya. 2000 tane dinozoru var.
Ya dinozor koleksiyonunda şey yok. Bayağı inanılmaz çeşit var.
Aynen. Abi neden bu kadar Niye bu kadar çeşit çıkartıyorlar?
Uçsuz bucaksız bir şey o da.
ki? Aynı dinozoru niye 50 kere yapıyorsun? Dinozorlar 8-10 tanedir yani benim bildiğim. Triceratops boynuzu, uzun boylu Brachiosaurus, T-Rex, Spinosaurus bırak. Nedir yani?
Bir tatil fotoğrafı.
Eski fotoğraflar da satılıyor siyah beyaz. Mesela 1950'lerden 60'lardan.
Evet ya.
Ya biriktiren var.
O bana enteresan geliyor işte.
Evet eski bir adamın fotoğrafını alıyorsun orada sergiliyorsun. L LPS miniş.
İsra seviyor.
Ha,
Çok severim. Troll bebeklerimin yanında her zaman sergiliyorum.
Kardeşim de çok seviyor bu arada. Küçükken koleksiyonu vardı. Annem yok ettiği için şu an ağlıyor. Yavaş yavaş tekrar toplamaya başladı.
Görünce duygulandın mı?
<laughs>
Bu yaştan sonra LPS miniş aldım. O boylar 250, şunlar 200.
Çok tatlı.
Dün parkta gezerken bir çocuğun evcil sincapı vardı. Konuyla alakası yok.
Sincap mı?
Vallahi sincap fotoğrafını çek. Karışık kuru yemiş var.
Tasmayla mı dolaştırıyordum?
çok tatlı.
Yoda, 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 Yoda artık. Bu esprileri kesin ben çok kötü espriler yapıyorum böyle. 45 tane var. Bak ben sana Bakabilirsin. şuna bak.
Ha şaka gibi ya.
Evet, evcil sincap.
Şey çok tatlı.
Çok tatlı ya.
Fıstık yiyor. Burada figürler karışık bak. Aralardan bir şeyler çıkabiliyor nadir. Hamburger oyuncakları ağırlıklı. Bu tezgah çok eski.
Tom ve Jerry'deki köpek miydi bu?
Aynen o biftek yerdi canımız çekerdi şöyle.
Ha aynen.
Evet.
Tom da burada zaten.
Hamburger oyuncakları var.
Aa Lola var.
Oo bak bu 1996'dır bu.
Severiz. Bunların hepsi birleşiyordu.
Aynen.
Çok eski değil mi?
Böyle şeydi, hamburger oyuncağıydı
Evet.
Bunları tamamladık.
değil mi?
Allah'tan tamamladık. Rahat uyuyabiliyorum artık. Ya bazı şeyler eski. Bu şey Owen değil mi ya bu? Evet Jurassic World'deki sarı kafalı eleman.
Ha.
Ya karıştırınca aralarda işte bak mesela Action Man'in gorili.
Evet. Karıştırınca bayağı.
Maşayla koca ayı bak. Alalım onları da.
Ha koca ayı.
Yeni yeni çıkıyor bunlar. Ha bu da vardı Özge bende vallahi. Annem pazardan aldı bana çocukken. Çok eski bu da.
Burası karışık ya. Burada Dondursunlar baksınlar tezgah. Bunun sonu gelmez.
Aynen.
Bir terzi var.
Ve Lego ile yavaş yavaş koleksiyona dahil oluyormuşsun.
Evet ya ben seviyorum Legoları
Evet.
Ben de çok seviyorum Lego.
falan bayağı ama puzzle'dır, Lego'dur öyle şeyleri çok,
Lego da çok tehlikeli bir şey.
çok alan kaplıyorlar işte.
Çok alan kaplıyor ve bayağı pahalı.
Evet. Koyacak yer yok onlara aslında.
Bir, evet, biz girmemeye çalışıyoruz da yine de çok fazla koyamıyoruz.
Geliyorum. Adam Gaffur dedi. Ben de sandım ki patron diye bana. Oğlum benim kulak göz falan ben gittim ya.
Rapor
Ne oluyor bu ses?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Şeyler, Fight Club inmiş. Çok iyi.
Hepsi el emek Bak Jason'ın maskesi.
Totoro var.
Aa, Totoro. Kitabı mı o?
Başka yerde göremezsin.
Lambaya dönüşmüş.
Çok güzel.
Epik Düşler ofisini açtığın zaman ben sana buradan hediyeni alıp masana koyacağım.
Aa, teşekkür ederim.
Ay teşekkür ederiz.
İnanılmaz bak arabaların stop lambası.
Çok iyi.
Gerçek Hot Wheels'çılar şu an ağlıyor gözleri yaşlı.
Çok iyi.
Bu bir sanatçı, satıcı değil.
Çok çok yaratıcı.
Eyvallah sağ ol. Olduğu kadar bir şeyler uyduruyorum kafamda. Mükemmel. Kim Mesut diyor oğlum? Bir yerlerden sesleniyor.
Ben de öyle sandım ama öyle demiyor galiba.
Kolay gelsin.
Ben de Mesut diyor sandım.
Öyle bir ismi var ki her şey benziyor.
Oğlum Gaffur diyorlar, patron diyorlar ya.
Bu ölçek var mı sizde?
Sanki bunlar var ya Kinder ebatında bak ben sana söyleyeyim. İlk defa görüyorum.
1.87 falan herhalde.
Evet 1.80.
Değil mi?
Bunlar dil altı hapı gibi ya. Ne marka bu? Nereden geldi bu ya?
Nerede? Almanya'dan geldi.
Almanya'dan.
Şu tatlıymış.
Bak ilk defa sende görüyorum ben. Annem olsaydı şu kutuya gitmişti. O incik boncuk şeyleri seviyor. Ama iyiymişler ha. Detayları çok iyi.
Aynen güzel.
Bak koskoca Hot Wheels ayna yapamıyor bak. Al işte.
Aynen küçücük arabada.
Ayna iyi oldu. Çok kötü abi. Sabah bu kadar oluyor lütfen.
Kesiyoruz.
Kolay gelsin abi. Es- Sıcak eyyamı bavul. Çok fazla şey var ya.
Gelir.
Neye bakacağımı şaşırdım. Üç boyutlu gözlük mü bu? Şu file bak. Özgür bizim Çınar'a benzemiyor mu?
Ya
Tamam tamam. Ama çirkin olarak seversen nazar değmez.
çocuğumla dalga geçme.
Şöyle bakalım. Yani hamburger oyuncakları ve ikinci el Hot Wheels, Matchbox ve diğer üreticilerin ağırlıklı rolü vardı.
Hatta araba farı falan.
Doblo arka bak. Doblo arkası var.
Her şey var.
Abi. Bak bu bayağı eskidir ha. 90'larındır bu yani. Neresinde? Aha. Sanki ne yazıyor göz 99. Bak bunlar güzel. Bir de yenilere bak.
Evet maalesef.
Yeniler çok kötü. Babam zamanında kendisi araba yapıyordu ahşaptan. Bu gerçek espri falan değil yani sürekli espri.
Eskiden öyleymiş.
Adam bıçakla oya oya kaka kaka oyma takma araba yapmış limuzin. Ve o limuzini de majoretin tabanına oturtmuş yani. Eski custom, custom'ın icadı. Bunlardan ha şuradan mı?
En sevdiğin arabalardan işte.
Evet.
O ne fiyat 500 mü?
Aynen seviyor.
L olmuyor mu L?
L yok değil mi? Biz de çok baktık sizin için.
Ya bir üretemediler ya.
Evet.
Bak bende şundan var DeLorean 1.24.
Aynen biz de daha biz de seviyoruz.
Şey Pullman mı ya? Bu Pullman değil mi? Mercedes Aynen. Bak limuzin. Gimsa kapandı değil mi?
Evet kapanıyormuş.
Ah be. Kolay gelsin. Bak Siku'nun yolcu gemisi çok iyi ya.
Oo bayağı iyi. Cruise.
1 bölü Allah, 1 bölü 1400. Gözlerim bir ara beni yanıltıyor mu diye düşünüyorum.
1 bölü 1400 evet.
İnanılmaz.
Çok güzel ama.
Şu geminin fiyatı nedir? 2000 lira. Şu alttaki tırlar? 2000. Güzel.
1.64 mü ölçeği kaç fazla? Şu tırın ölçeği kaç? O da 1.50.
1.50.
1.50. Özgü gözlüklerim yok yardımcı olmak için. Sağ olun teşekkürler.
Teşekkür
Evet. Ha. Yok. Ayol kardeşim. O da tezgah sahibi.
Niye takmıyorsun sen bizi? Kardeş kendi söküyor.
Biz de tanışıyoruz aslında Epik Düşler sayfasında.
Aa evet.
Evet.
Mustafa tanımadın mı?
Merhaba.
Epik düşler bugün var abi.
<laughs> Yok yüz yüze ilk defa tanışıyoruz.
Evet yüz yüze ilk defa.
Yolu açalım biraz abi.
Biz mesajlaştık, konuştuk.
Aynen. Evet evet.
Pardon.
Konuştuk ama şeyimiz yok, tanışmadık birebir.
İnanılmaz epik düşler şu an yanımda ve Mustafa Nadir'in tezgahındayız. Tezgah lamba efektini
Bugün
En
koymuş.
efsaneler günü bugün.
tehlikeli tezgah.
Mustafa çeyizini dizmişsin.
Ama bu arada
Gördüm sabah şeyde hikayelerde. Efsane model.
ya dün onu konuştuk Göksel'le. Dün bir şey oldu. Bir yere bir ödeme vardı. Dedim 2 250 hadi alana yarasın. Abi dün gitmedi Chase.
Şaka gibi. Vallahi fiyat çok iyi.
Ya şu 2 250'ye gitmediyse şu anda hiç, üzül, hiç
İnanılmaz. Şöyle gösterelim.
Virtual.
üzülmem yani anladın mı şeyi?
İnanılmaz yani.
Chase model. Ben bazen Instagram'da yapıyorum öyle. İki haftadır da ürün topluyorum. Şeyler güzel şu an çeşitler.
Değil mi? En son sen en son mu gelmiştin?
Evet şu aradığımız araç burada varmış.
Hatsune. Onun çekicili ve figürlü hali var orada bir de.
Ah işte onu görmemiz lazım.
Oo.
O belki daha çok kişiye gelebilir. Onu konuşuruz.
Yok epik düşler.
Merhaba.
Çılgın şarkı, çılgın şarkı epik düşler.
Çılgın şarkı memnun oldum.
Beklemiyordu beni.
Merhaba.
Birdenbire geldi. Çılgın şarkı bugün avlanmaya gelmiş.
Özge sen nasıl Özge? Bak.
Mustafa Nadir'in açık büfesine baktın mı?
Çok yoruyor mu?
En son
Bu yoruyor. Önemli olan.
Oğlum bebek yoruyor ben değil.
Çocuk standart.
Bana sataşıyorlar bir şey desene. Sen de nasıl Mesut'sun abi gel savunsana beni. Ve iki Mesut geldik.
Her şey yolunda. Türkiye'nin en küçük dükkanı işte 8 metrekare dünyanın e, dünya rekoru kıran ürün çeşidi falan diye.
Allah Allah onu izlemedim.
O güzel oturdu o şey.
Ama gerçekten öyle.
Instagram'da şey var. Momo Daikes'in videoya bak.
Evet onlar da seyyah gibi geziyorlar ya.
Her yeri geziyorlar.
Aa bu sıcakta gezmem evde klima altı daha iyi. Evde çekiyorum videoları işte BMW'yi çek.
10 gün 15 gün sonra şey yaparsın.
Aynen bu sıcakta
Gezileri.
Bak orada ne var?
Hmm, evet.
Seni sevdiklerin.
Çok güzeller gerçekten.
Slogan yapsan güzel olabilirdi bence yani.
Birlikte şu an bulalım. Ne olabilir?
Çok aceleye geliyor ve benim şu an pişiyor.
Düşünelim.
Düşünelim.
Biz baş...
Düşünelim abi. A few moment later falan.
A few moments later diye koyarız. Yani bu chase kaçmazdı.
Bence de. Ben de aynı fikirdeyim.
Şu dakikaya kadar bizi beklemiş.
Bu sete ne istiyor?
Koleksiyonumuza hoş geldi. Volk mağazasının önünde duran araç bu arada. Bize denk gelmedi ama dükkanın önüne bunu getiriyorlar.
Onu orada görünce ekmek bandım mı arabaya?
Oradaki, orada zaten bütün arabalar ekmek banasımız geldi. R34'lere dokunduk.
Sonra buraya geldim Tofaşlara.
Supraları gör, aynen. Bayağı bir şok oldu.
Zor. Çılgın şarkılar şu an öğretmeninizi ham yapmak üzereyim. Keyifler nasıl umarım hepiniz iyisinizdir. Öğretmeniniz sizi düşünüyor. Gelin gelin böyle geçin. YouTube reklamı geliyor arada. Bunlar yabancı turistler. Çılgın şarkılar şu an gelişime hazır yaştalar ve öğrenmeleri gereken çok şey var. En güzel zamanlarını yaşıyorlar. Öğretmeni sizinci geziyor. Ya bir okul gezisi falan düzenlesene çocukları niye gezdirmiyorsun?
Getirelim.
<laughs> Sözünü verme.
Antika pazarı.
Koleksiyon gezisi.
Keşke konuşturmasaydım diyor ağzımı tutuyor. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yumruk baksana şuna. Kamera.
Çılgın ham yapacak. Tam ham yapacak gibi.
Acayip bir şey ya. Köpek balığı değil mi bu?
Aynen.
Çılgın şarkı seni ham yapacak. <laughs> Introya koyun bunu.
Grupla şu grup detay çok iyi.
Oo, bu Avengers mı bu da? Oo, bayağı iyi.
Bayağı iyi onlar.
Avengers temalı bir golf.
Çınar'ın arabası.
Ne kadar?
Fiyatı nedir bunun?
İki buçuk olur o.
Limitli mi?
Bildiğim kadarıyla limitli olması lazım.
Evet limitliymiş. 399 limitli.
Bu üç tanesi üst segment de şu bir tık altımızda kaput açılıyor işte.
Ha, biz böyle daha çok desenli, dekalli. Aa burada da.
Efsane onlar o zaman.
Evet.
Ve şu. Bunlar bak. Bunların kapıları yukarı açılıyor.
Güzel.
Martı şeklinde düşün.
Güzel. Güzel araçlar var.
Mümkün olduğu kadar iyi ürün getiriyorum abi.
Evet evet farklı. Bunu hiç görmedik biz mesela yani. Şu üçünü hatta.
Artı bu var.
Bunu da ilk defa gördük.
O da kolay görebileceğim bir ürün değil.
Evet çok farklı. Çok iyi ya.
Bayağı iyi bir ürün.
Bayağı güzelmiş.
Çok güzel.
399 limitliymiş o da. Oo bu da evet.
Bu da gerçekten güzel bir ürün.
Güzelmiş.
Onlardan ikişer tane geldi. Birer tane kaldı zaten. Başka yok.
Çok farklı modeller var sizde evet.
Ya ben mümkün olduğu kadar iyi segment koyuyorum abi.
Evet.
Mesut tanıyor zaten beni.
Çok iyi.
Figürlü bir model.
Detaya bak.
Oo. Bu ölçekte bu kadar detay evet.
Bak bu araba evet bunun arka komple açılıyor ve ciddi anlamda detay var arabada.
Çok iyi.
Baksana.
Şöyle gösterelim.
Çok iyi detay.
Çok iyiymiş.
Çok güzel gerçekten.
Bayağı detaylı.
Yine limitli. Bu da 999 limitliymiş. Çok güzel. Allah
Chucky'nin voodoo'su bu yani. İğne batırdığında
kolu yok.
çok korkunç.
Daha da korkunçlaşmış.
Custom falan mı?
Kastım çıktı.
Sen mi yaptın abi bunu nereden? İnanılmaz ya.
Elinde kovası da var.
Çocuk biraz oynadı, programda doğradı.
İşte böyle yaratıcı adamlar lazım. Sanatçı. Sadece satıcı değil. Ya şimdi orayı biraz daha düzenleyeceğim. Yer gök darmadağın oldu. Onlar
Niye niye daha şey düşmüş ki onlar?
6.2 olmuştu ya. O zamandan beri düzeltmedim hiç ben.
Ha.
Üşengeç bir adam buralardaki.
Yok hiç üşengeç görünmüyorsun yani inanılmaz bir düzen var orada.
Buraları keselim.
Ya evet. Ya orası ne oluyor ya geldikten sonra 2-3 katı büyüdü. Onlar geldiğinde 6 dolap vardı şimdi 12 dolaba geçti.
Evet evet. Ama çok ya son hali çok güzel ya.
Bir dahaki gelişinizde
Gerçek
Kastım.
custom mı? Neler yapıyorsunuz ya?
Baksana araba.
Kim yaptı bunu ya?
Custom mı?
Kastım.
Aynen kartonetten kartonetle custom.
Evet ama araç bayağı başarılı bu arada.
5 tane geldi. 4 tanesini bir
Nasıl ya? Çok iyi.
onu da son 1250'den aldım.
Tezgah lan bu. Çok iyi. Yetenekli adamlar abi.
Öyle. Eyvallah.
Güzel.
Meltem. Allah'ım.
Malık bebekler var.
Barbie filmindeki şu e, yolunmuş Barbie'ye benziyor.
Evet. Hamuş.
Abi Ferhunde mi yaprak dökümü?
Benziyor. Bu da değişik.
Kayıp Pamuk Prenses bulundu ama cüceler hala eksik.
Aynen. Cüceler orada ağlıyor.
Cüceler eksik.
Bir sürü yorum daha
Ben ihtiyar adamım ya.
Abi sen beni gömersin bırak eski, eskiler daha sağlam.
Çaycı!
Aa, çok
Haribolu bir araç buldum.
Tam esnaf bak oraları da çek.
tatlı. Çok güzel gerçekten. Çok farklı.
Bayağı güzel. Evet.
Hiç görmedik böyle bir şey.
Lapseki mi?
Çanakkale mi?
Biga mı? Bak Çanakkale'ler
Karabiga merkez.
Ben de Çanakkale'liyim.
Hadi Çanakkale'ye gidiyoruz.
Allah.
Çan.
Çant. Oo, yak yerlerde ben lapse gideyim.
Harika.
Sahildeyim.
Abi hangi rüzgar attı seni?
Müthiş ya.
Ya abi üç buçuk sene oldu oldu.
Hemşeri buluşması.
Çanakkale'ye sevgiler buradan eğer izleyen varsa.
2000 yılının öncesidir bak. Şurada yazar.
Evet bayağı eski bu. Bir şey ikram edeyim. Bayanlar bir şey ikram edeyim mi?
Teşekkür, Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bak esnafı görüyor musun? 30 tezgah gezdin bak adam bir şey ikram ediyor.
Ya ne olur abi.
98'miş.
Ne olur lafı olur mu ya? Hiç. Abi esnaflık farklı bir şey. Herkes esnaf olamaz.
Evet. Abi duruş.
Birinci basım.
98.
Ya 2000 yılının öncesinde okuyordum bunları. Bir de Kötü Kedi Şerafettin vardı.
Ya ben affedersin, affedersin sigortamın için tuvalette okuyordum.
Onu tavsiye etmiyorum.
Ne zevk geliyordu biliyor musun?
Oo, Haluk eniştemin başucunda var bu kadar.
Vallahi en zevk tuvalette okuyordum abi.
Tuvalet, evet. Tuvalet her zaman huzur bulduğumuz nokta.
Şimdi telefon.
Aynen abi.
Yabancı yok. Ay Esra. Esra bak pembeler var, morlar var. Özge
En
Aynen aynen.
Sever.
ben
sevdiğimiz
Senin sevdiklerin var.
Özge ilginç bir şekilde pembeyi o tarz renkleri sevmiyor.
Gerçekten mi?
İnanılmaz.
Siyah siyah.
Siz siyah.
İçinde çak çaki var. Bıçaklıyor beni.
Ay.
Ah, aa, kaliteli çoraplar var bayanlara bak. Bambu.
Sonra
çorap.
Tam pazar tezgahı.
Ne yapacağım be abi? İşte mücadele yapacak şey.
Evet güzel sevdim seni.
Öyle be.
Düşünelim.
Memnun oldum abi yine uğrar buradan geçerken.
Kardeşim sağlıkla kalın.
Teşekkür ederiz.
Adamsın. Şunun güzelliğine bak. Bir kere dokunabilirim. Nasıl yok ya?
Birilerine verdiler.
Sana bir mavi ranger gözlüklüdür bak. Aç onu. Billy.
Evet.
İşte o benim.
Bence bende hepsi vardı. En çok da beyaz, sadece beyazı bulsam yine onu alacağım.
Bu 1993 olması lazım. Evet 93.
İşte bana set yapmışlardı.
Özge bir tanesini kırdın evet.
Gerçekten mi?
Kırmızı ama kırmızı olanın sağ diz kapağında genelde kronik bir sorun olur.
Öyle mi?
Her kırmızının dizi kırılır çok çabuk.
Ha.
Derslerime şu kadar çalışsaydım KPSS <laughs> Tezgahlar iyice tam bit pazarı.
Evet.
Yani her an her şey çıkabilir karşına.
Her şey çıkabilir gerçekten.
Zaten sabah 6'da gelen adam tezgah lan bu lan der ya. Nasıl girer? Abi drone falan da var.
Gerçekten her şey var.
Pul koleksiyonu.
O da var bende. Ya bizde o kadar çok koleksiyon var ki.
Eskiden derdi pul koleksiyonumu göstereyim. Şimdi oyuncak koleksiyonumu, Hot Wheels koleksiyonu.
Dağılmak da kötü ya. Yani hiçbirine yetişemiyoruz.
Özge bundan yerde bulmuştum.
Aa,
Yerde buldum bak şimdi kollar inip kalkacak. Bozulmuş. Normalde inip kalkıyor.
onun seti var bizde. Çiçek Abbas'ın minibüsü.
Abi bu arabaların hepsi yalnız çılgın şarkı arabası.
Evet.
Çaktırmadan.
Yavaş yavaş.
Aynen.
Kaçıyor.
Güzel gidelim.
Evet.
Çılgın şarkı arabası.
O tarafta bir şey yok herhalde.
Labirentin diğer tarafı.
Abi tezgahlar çarpı kentleşme gibi. Yalnız tezgahta oturan adam çok orijinal değil mi?
Bura boş kalsın.
Yani Feriköy belgeseli yapsak kamera orada ulaşmam asla.
Şurada bebek.
Evet abi bazıları premium.
Sende fiyatlar ne? İlk defa fiyat soruyorum.
Premiumlar 200 abi.
Bedava.
Kylo ne kadar?
200 lira bak. Eksik.
Masters of Universe muydu o?
Aynen.
Şurada Michelangelo var, severiz.
Evet.
Mikey.
Nasıl güzel.
Ha, yanında Donatello da varmış.
Ninja kaplumbağaları severiz. Onları sevmeyen bizden değildir.
Kesinlikle.
Mosasaurus. En ufak bir şey olunca da kıllanıyorum.
Normalde güzel. Fiyatlar da güzelmiş. Sen yeni mi başladın burada?
Yani abi çok olmadı. Bir ay falan, bir iki ay.
Yeni başlamışsın işte öyle diyebiliriz. Belediye başkanı gibi geldim. Şuraya bak. Monster Truck.
Monster'lar.
Hamburger menüsü.
Çok tatlı o.
Ay 72'li koliden çıktı en son. Baksana şunun güzelliğe bak.
Ha evet bunun küçüğü galiba.
Evet ya çok güzel abi. Şöyle yiyesim geliyor ya.
Gerçekten güzel.
Sünger Bob var. Splinter Usta mı lan şu bak alakasız.
Oo onu ilk defa görüyorum.
Bu kim ya? Bir ayı bu ya. Yok Splinter değil ama burnu çok benziyor.
Splinter'a çok benziyor.
Evet. E, Jurassic Park'ın arabası var.
Onu da ilk defa gördüm bu arada.
Şunlar uzun kart olması lazım abi yurt dışında.
Onları hatırlıyorum.
Sen çılgın bir adama dönüşüyorsun bak ben sana söyleyeyim. Güzel tezgah. Başarıların devamını diliyorum.
Sağ ol abi.
Al, aldın mı? Milkshake mi? Milkshake mi bu?
Ben de, ben de bilmiyorum.
Abi sattığın şeyi bilmiyorsun. Milkshake abi bunlar. Bak çilekli. Bu da bıçaklayan civciv.
Ha evet psikopat civciv miydi?
Özge işte bu sensin. <laughs> Tehlikeli durmuyor mu? Ama sevimli bir insan.
Ama çok
Bak bak ponçik yanakları var maşallah. Hadi gezelim. Kendinize iyi bakın. Teşekkür
Aa, sevgili gelmişler efendim.
Şunların güzelliği.
Merhabalar, merhabalar.
Bak epik düşler geldi. Oğlum sen bak Ankara'dan geliyor.
Merhabalar.
Geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim şöyle bir
Ses görüntü canlı yayın.
eee, garajımız var. Özel garaj yaptık.
Şey gibi lokum tutar gibi geldiler oradan oradan.
Tatlı olmuş.
Efendim bir tanesi de isterseniz eee, motosiklete koyarsınız. Motor yağı verelim.
Abi içeyim onu gerçekten yağ mı o?
Eee, bu abi sınırlı sayıda
Ha, onun yanında kutu işte şey geliyor.
şöyle geçiyor.
Ha,
Şu ana kadar ki en büyük kutu bu herhalde.
evet. En farklı.
Senin tezgah küçüldü mü biraz ya ne oldu ya?
Eee, fazla değil işte 4 mü oldu 5 mi oldu öyle 5 tane.
4 mü 5 mi? 4, 4 tezgah mı 5 mi? Cem Yılmaz'ın muhabbeti.
4 artı bir antika. Ondan sonra mini GT'lerimizi biraz geliştirdik. Supra'dan tut e, GTR'a.
Ya o Ferrari neyin nesi? Custom falan mı o?
E, custom Arda dostumuz yapıyor.
Arda.
E, hatta iki tane custom'ımız var. Bir tanesi bu abi. Bir tanesi de bu.
Bu Ferrari ne?
E,
Bburago mu ne bu ya?
o direkt altında yazan abi.
Hot Wheels bu.
Tabii.
Ferrari Hot Wheels.
Şu neymiş?
Diğeri de işte 2024 buluşması için yapılan
Supra. Supracılar.
Evet evet. Neler yapıyor gençler var ya.
Evet.
Yakında atomu parçalarlar.
Sevgili Arda dostumuzun yaptığı. Hemen burada istersen şöyle bir videosunu bile yapabilirsin.
Aradı arabayı buldu. Tomica.
Sende var mı Porsche?
Bunun bende var ya kinderi var.
Porsche'ler var.
Şu kadar.
Bak bu Porsche var.
Bak Shell'in Ferrari'dir.
Ha, evet ya.
Çılgın şarkı modelleri de var. Güzel.
Çok iyi. Severiz böyle modelleri.
Impala. Kaç bu? 60 mı?
Aynen az önce de bir Impala aldık. Sen de bulduğunu göster.
Hoş bulduk abi. 61.
Çok tatlı.
Dedemde bunun 60 modeli vardı gerçeği.
Hem sevdiğin araba hem kedi desenli.
Hey.
Evet.
Eskiler. İki şey bu hayatta mutsuz eder. Birincisi hoş bulduk abi. Allah razı olsun. Abi beni şımartma abi. Evlendik bizden geçti be abim be. <laughs> Allah razı olsun. Sen yeni mi geldin buraya? Allah Allah.
Evet, keyifli avımızın sonuna geldik. Onlar arkadan
Ha var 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 var. Oradalar bize bakıyorlar. <laughs> Bir like atarsın artık. İzleyip abone olmayan da var.
bizim için çok özel ve keyifliydi.
Çok keyifliydi. Evet.
Çünkü Özge ve Mesut Bulut'la birlikteydik. Sizin aç- aynı iyi oldu diyoruz.
Ay ne iyi oldu yani. Çok güzel oldu. Genelde çift buluşmalarını severim. Ama etrafımızda pek çift yok ama. Ankara'dan gelen bir lezzet var.
Ay teşekkür
Esra ablam rengarenk, meybuz gibi orada bize neşe verdi.
Çok teşekkür ederiz.
Renk kattı, enerjisi çok iyiydi.
Ay teşekkür ederim.
Yine bekleriz
Ankara'ya
Siz de öyle.
İstanbul'a.
biz de Ankara'ya beklediğimizi tekrar söylemiş olalım.
Evet.
Ankara'ya geleceğiz. Orada bir Anıtkabir ziyareti ardından epik düşler. Bir evet.
Birlikte çok güzel.
Huntlara çıkacağız.
Evet.
Serin bak serin zamanda geleceğiz ama bak şu an.
Bu, vid- bu videoyu izleyenlere de sizden bir şey alalım. Ne yapsınlar bizi desteklemek için?
Bak epik düşlere gerçekten abone olmak lazım. Anladın mı? Çünkü bu adamlar gerçekten bu işi seviyor. Öyle bir konuşuyorum ki esnafa. Bu adamlar ya, ya kısa zamanda çok güzel bir koleksiyona ulaştılar ve severek yapıyorlar. Buna adamışlar kendilerini ya. O videolar bir şeyler çeviriyorlar.
Teşekkür ederim.
Japonya'ya gidiyorlar, sağa sola geziyor. Bak buraya geldiler, bu sıcakta burayı geziyorlar. Gönül vererek yapmışlar. Etraftaki yayıncıları biliyorsunuz abi. Adamlar tıklama, izlenme uğruna bir şeyler. Bu adamlar orijinal. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin. Çılgın şarkılar bilhassa. Isırıklarınızı alt kısma abone ol, like atın tamam mı?
Çok teşekkür ederiz.
Yapın yani.
O zaman tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.